İzmir'de ihaleye fesat karıştırmak suçuyla yargılanan ve sekiz yıl dört ay ceza alan Dikili Belediye Başkanı Osman Özgüven'e destek mitingi düzenlendi. Birçok sendika ve sivil toplum örgütünün katıldığı mitingde Osman Özgüven'in kendi sesiyle yurttaşlara hitap ettiği konuşma yayınlandı.
Dikili Belediye Başkanı'na sahip çıktı. İzmir Dikili Belediye Başkanı Osman Özgüven'e destek mitingi düzenledi. Atatürk Meydanı'nda düzenlenen mitinge çok sayıda sendika ve sivil toplum örgütü de destek verdi. Mitingde Osman Özgüven'in yurttaşlara hitap ettiği konuşma yayınlandı. Özgüven, verilen kararın politik infaz olduğunu vurguladı.
Amaçlı açılmış ve bu doğrultuda sonuçlandırılmıştır. Bu en başta İzmir olmak üzere C H P'li belediyelere yönelik sindirme operasyonlarının bir parçasıdır.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın da mitinge katıldı.
Osman Özgüven onurumuzdur ve onu size asla yedirmeyeceğiz.